Kısa süreli açlık diyetleri on dört on veya on altı sekiz olarak yapılabiliyor. Yani bu şu demek: on altı saat boyunca herhangi bir şey tüketmiyorsunuz enerji içeren besin olarak, ama sıvı olarak sudur, çaydır, kahvedir tüketilebiliyor enerji içermeyen. Veya yine on saat boyunca tüketim yapabiliyorsunuz. on dört saat boyunca yine enerji içeren herhangi bir besin maddesi tüketmiyorsunuz. Ama sıvıları muhakkak almanız gerekiyor. Saatleri burada kendimize göre ayarlıyoruz. Kişi illa sabahın sekizinde kahvaltı etmek zorunda değil veya illa kahvaltı öğünüyle başlamak zorunda değil. Mesela öğlen on ikide yemekle başladı diyelim ki. Akşam on saat açlık uyguluyorsa, on saat, on dört saat açlık uyguluyorsa akşam on gibi yemek yiyebiliyor. Fakat burada önemli olan kilo kaybetmek istiyorsanız içerik önemli. Bunu kilo kaybetmek isteyen kişiler de uygulayabilir, kilo almak isteyen kişiler de uygulayabilir veya sağlıklı beslenmek isteyenler de uygulayabilir. Kısa süreli açlıkta zaten ortalama on dört ya da on altı saat aç kalıyorsunuz. İlk sekiz saat, on saatte glikojeni bitirdiniz. Geri kalan sürede metabolizma yağ yakıyor. Öncelikle dikkat etmesi gereken grupları söyleyeyim. Hamileler bu tarz diyetlerle yapacaksa kontrollü gitmeli, hani doktoruyla görüşmeli. Veya özellikle düşük kan şekerine sahip kişiler, hipoglisemisi olanlar kısa süreli açlık diyeti uygulayacaksa kesinlikle dikkat etmeliler. Çünkü şeker düşmesine bağlı olarak mide bulantısı olabilir, baş dönmesi olabilir, hani düşüp bayılabilir bile. Burada programın çok iyi planlanması gerekiyor. Ee, normalde herkes yapabilir bunu. Herhangi bir sıkıntısı yok. En e, bilinen faydaları arasında depoladığımız yağları kullanmış oluyoruz. Yani mesela oruçta nasıl ki vücudumuz temizleniyor, bu diyetler de başlanıp uygulandığı zaman özellikle üçüncü haftadan sonra çok iyi sonuç vermeye başlıyor. İlk haftada bile bu sonucu görüyoruz. Vücudu e, temizle, bir nevi temizlemek aslında. Hani sürekli bir şey tüketerek, hani sürekli örneğin bir makineyi çalıştırdığınızı düşünün. Ya onun da dinlenmeye ihtiyacı var. Aynı şekilde vücut da böyle. Karaciğer enzimleri düzeliyor, kan şekeri düzeliyor, kan kolesterol düzeyleri düzeliyor. Ee, eğer ki kiloya bağlı tiroid sorunları yaşıyorsa bile birey kilo vermesiyle beraber bu tiroid problemlerinde de düzelmeler gözükmeye başlıyor. Mesela bu kişinin yine çalışma hayatına göre değişiyor, spor aktivitesine göre değişiyor. Ben uyguluyorum, çok da memnunum. Mesela diyelim ki sabahları kahvaltı edemiyor, vakti yok. Poğaça simitle geçiştirmek yerine daha sağlıklı bir öğlen yemeğiyle başlayabiliyoruz hani. Ee, oraya bir ara öğün ekliyoruz ve aynı şekilde zaten evine gittiğinde akşam yemeğiyle devam ediyoruz. Fakat dediğim gibi burada en önemli şey aldığınız karbonhidrat miktarı. Ben bu diyeti uyguluyorum diye kalan sekiz saatlik ya da on saatlikliğinde her istediğimi yiyebileceğim diye bir şey yok. Su için kısıtlama saati yok. E şimdi vücut yağ yakmaya başladığı zaman idrarda keton cisimler dediğimiz şeyler oluşmaya başlıyor. Hatta bu keton kitleriyle de tespit edilebiliyor.
Ama hani daha çok ketojenik, hem kısa süreli açlık hem ketojenik diyet yapıyorsanız çok daha hızlı kilo veriyorsunuz. Ama normal kısa süreli açlık diyeti yapıyorsunuz diyelim ki. Daha fazla yağ yakacağınız için bu yağın da atılması gerekiyor vücuttan. Hani böbreğe bir yük binmemesi için oluşan ketonlardan e, su içmesi çok önemli. Hani o boşluk saatlerinde kafeine yüklenmeyin diyorum. Burası çok önemli. Fazla kafein de iyi bir şey değil. Hani çay kahve içebileceğim diye ve aşırı bitki çayına, karışık bitki çaylarına yüklenmemek gerekiyor. Su da hani kadınlar kilo başı otuz milim, erkekler otuz beş milim olarak tüketmeli gün içinde. Tabii spor yapıyorsa yine bu fazlalaştırılabilir. Ben öneriyorum, çok memnunum uyguladığım kişilerle de. Çok da iyi sonuçlar alıyoruz. Yani şu an özellikle İstanbul şartlarında kalkıp akşam altıda ben kimsenin anca evde değilse, çalışıyorsa altıda yemeğe yetiştiğini düşün, düşünemiyorum. Hani burada önemli olan gece geç saatte gidecekseniz, geç saatte bir öğün tüketecekseniz aşırı miktarda et tüketmemeniz. Gece geç saatlerde aşırı miktarda tüketilen et daha fazla yağ olarak depolanıyor. Çünkü proteinlerin vücudu terk etme süresi biraz daha uzun sebzelere göre. Daha böyle akşamları sebze ağırlıklı beslenirse mesela diyelim ki on dört saat açlık uyguluyor. Saat on ikide kahvaltı etti, akşam onda yemek yiyecek. Çok yüksek miktarda et tüketmek yerine sebze tüketerek daha da hızlandırabilir.